Beyaz bayrak havada. Start verildi ve iki bin sekiz yılı Vehbi Koç Kupası koşusu başladı. İlk start alan iki numaralı Heart to Heart koşunun liderliğini aldı ve iki buçuk boy kadar fark yaptı. İkinciliğe üç numaralı İstanbul, üçüncülüğe altı numaralı Ronaldinho sokuldu. Ronaldinho'nun yarım boy kadar dışında Prince of Üllüp, bariyer dibinde dört numaralı Mehmet Bora, bir buçuk boy kadar geride yedi numaralı Sabırlı, dış-, dışında dokuz numaralı Topor, daha sonra sekiz numaralı Tomahawk, son sırada bir numaralı Gladiatör. Koşuda bir metre start yeri geçiliyor. iki numaralı Heart to Heart liderliğini devam ettirirken ikincilikte üç numaralı İstanbul var. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde. İç kulvarda Prince of Üllüp, dışarıda altı numaralı Ronaldinho'yu görüyorum. Onun iki boy kadar gerisinde dört numaralı Mehmet Bora var. Beşincilikte o. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde dokuz numaralı Topor. Onun bir boy kadar gerisinde yedi numaralı Sabırlı. Daha sonra bir numaralı Gladiatör ve sekiz numaralı Tomahawk. Son sekiz yüz metreyi de iki numaralı Heart to Heart önde geçti. Gene takipçi üç numaralı İstanbul, geride beş numaralı Prince of Üllüp'te. Öndeki Heart to Heart'ın yanına gelmesi çabası veren safkanlardan onun içine geldi altı numaralı Ronaldinho, iki boy kadar geride. Mehmet Bora, Mehmet Bora'nın dışında dokuz numaralı Topor, bir buçuk boy kadar geride. yedi numaralı Sabırlı, son viraj dönüldü, düzlüğe çıkıldı. iki numaralı Heart to Heart'ı ortadan gelen üç numaralı İstanbul yakaladı. Daha geriden Prince of Üllüp'ün, ortadan Sabırlı'nın, dıştan Gladiatör'ün uğraşları var koşunun son iki yüzüne doğru. üç numaralı İstanbul önde, ortadan yedi numaralı Sabırlı sprinte kalktı, dışarıdan da Prince of Üllüp, Gladiatör yüklendiler. Bariyer dibinden de Mehmet Bora'nın çabaları var. yedi numaralı Sabırlı Vehbi Koç Kupası'nda önde, içeriden dört numara bir numaralı Gladiatör geliyor. Mehmet Bora geliyor. yedi numaralı Sabırlı iki bin sekiz yılı Vehbi Koç Kupası koşusunu kazanıyor. dört numaralı Mehmet Bora ikinci oldu. bir numaralı Gladiatör ve beş numaralı Prince of Üllüp de üçüncülük için fotoyu birlikte geçtiler. Koşuyu Aydoğan San'ın sahibi olduğu yedi numaralı Sabırlı Halis Karataş'la kazandı.
Horse Racing Data Bank. Horse Bank.